Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Efeler Mahallesi'ne geldik. Burada tam müstakil, havuzlu, kapalı otoparklı, üç kattan oluşan dört artı bir ayrı mutfak, dört ayrı W C banyodan oluşan güzel bir terasa sahip villanın çekimlerini yapacağız. Değerli dostlar, öncelikle şunların altını çizeyim. Villamızın şu an güncel olarak bütün işleri, güçleri bitmiş. İskanı alınmış, kat mülkiyetine geçişi sağlamış, bütün evrakları alınmış, işçiliği vesaire tamamen bitmiş. Oturuma hazır bir şekilde tanıtıyoruz sizlere. Tabii kanalımızı takip edenler biliyordur, bazı villalarda eksikler falan oluyor ama biz sizler için yine tanıtıyoruz. Burada sizlere belirtiyorum dostlar. Bütün işçiliğimiz, her şey bitmiş. Fiyatı da ben sizlere başta belirttiğim gibi bölgesinin şu an üç artı bir fiyatına, hatta şöyle söyleyeyim sizlere, bu villanın fiyatı biraz daha yüksekti. Şu an biraz indi dostlar. O yüzden biz de koşa koşa geldik, sizlere tanıtım yapmaya başladık. Güncel fiyatı da başlıkta belirttiğiniz gibi bölgesinin üç artı bir fiyatına dört artı bir ayrı mutfak, kapalı otoparklı güzel bir villa. Villamızın brüt iki yüz yirmi net iki yüz metrekare kullanım alanına sahip, üç kattan oluşuyor. Zeminde salon, mutfağımız, W C'miz, bir üstünde iki adet odamız, iki adet W C banyomuz, ikisi de ebeveyn banyosu. Onun bir üstünde ise iki adet büyük odamız, bir adet W C banyomuz var dostlar. Bir de güzel bir terasımız var. Çok uzatmadan tanıtıma geçelim. Biz sizlere otopark kapısından başladık. Şöyle göstereyim hatta sizlere. Buradan yol geçiyor dostlar. Yollar falan yeni düzenleniyor. Müstakil girişi şuradan, buradan otopark girişi var. Biz sizlere otopark girişinden başladık. Otopark zeminin altında altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. Burada iki basamakla yukarı çıkıyorsunuz. Şurada bizim müstakil girişimiz var. Otopark ve müstakil girişinin arasında şöyle gördüğünüz üzere bir peyzaj çalışması yapılmış. Havuz tarafı arka tarafta kalmış. Daha doğrusu havuzumuz arka alanda kalmış. Buradan yaya girişinden hemen çelik kapı tarafına geçiyoruz. Yani otopark ve çelik kapısının ayrı olması güzel avantaj olmuş. Biz böyle etrafını bir gezip ondan sonra çelik kapıdan girelim. Binanın etrafında güzel bir peyzaj çalışması yapılmış. Gördüğünüz üzere çimleri, çamları falan ekilmiş. Burada bir de binaya ait, yani villaya ait bir depo alanımız var. Ekstra evimizin içerisinde ısı pompası ve klima tesisatları düzenlenmiş. Arka tarafta gördüğünüz üzere çok güzel bir barbekü alanı hazırlamış. Üzerine bir tane kartal konmuş. Buraya küçük bir tezgah çalışması. Aynı şekilde buraya da küçük bir tezgah çalışması yapılmış. İstenirse musluk falan da takılabilir. Bütün P V C'lerimizde gömme panjurumuz mevcut. Evimizin içerisinde ısı pompası tesisatı mevcut. Ekstra dışarıda e, dekoratif sıva işçiliği yapılmış. Bu işçilik nedir diye soracak olursanız güneşe ve suya dayanıklı bir malzeme. Boyanız çabuk çabuk kusmaz, atmaz, ısı, deprem ve ses yönetmeliğine uygun olacak bir şekilde iskanımız alınmış. Gördüğünüz üzere çok aman aman büyük bir havuz değil. Yani böyle serinlemek için gayet yeterli bir alan. Deniz zaten bir kilometre mesafede, Altınkum buradan üç kilometre mesafede.
Yani isterseniz ailecek denize de gidebiliyorsunuz. Burası çocuklar için bence kaçınılmaz bir fırsat. Duvarın içinde fark ettiyseniz şelalesi falan duvarın içine gömülmüş. Hani belki kobrası nerede diye soran olur. Burası hemen mutfağın ön tarafı. Yani burada işte kahvaltınızı vesaire buradan çekip dışarıda rahatlıkla kahvaltı yapabiliyorsunuz. Komşuyla aranızda bahçe duvarı yapılmış. Bahçe duvarının üzerine de hani biraz daha izole olsun diye çim çit çalışması yapılmış. Buradan hemen yaya girişi tarafına geçiyorsunuz. Çelik kapının ön tarafında yine peyzaj çalışmaları falan yapılmış. Gelelim içeriye. Burası seni alayım içeriye. Girişte bizi gayet geniş, gayet büyük bir hol alanı karşıladı değerli dostlar. Şöyle gördüğünüz üzere girişten girdiğimiz gibi sağlı sollu salon ve mutfağımız geliyor. Buradan yukarı çıkıyoruz. W C'miz var. Bir de burada bir vestiyer alanı hazırlanmış. Şöyle gösterecek olursam portmanto, işte ayakkabılık vesaire hazırlanmış. Bir salondan başlayalım sizlere. Salon alanının ön tarafında büyük bir sürgülü cam çalışması yapılmış. Yani gün ışığından rahatlıkla faydalanabiliyorsunuz. Ekstra evimizin içerisinde çok güzel bir şöminemiz var. Gördüğünüz üzere sünni şömine değil dostlar. Gayet şöyle gösterecek olursam hatta odunlarına kadar her şey hazırlanmışlar. Siz direkt sadece ateşi verirsiniz. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir çalışma yapılmış şöminenin etrafında. Star Galaxy malzeme, böyle patlatma taşı işçiliği, menfezi falan. Şöyle gösterecek olursam gayet güzel, gayet şık görünüyor. Demirine kadar her şey konmuş. Gayet de güzel görünüyor. Evimizin içerisinde dışarıda kamera tesisatları falan düzenlenmiş. İçeride internet altyapısı, ısı pompa tesisatı, klima tesisatları, bütün ekipman hazırlanmış dostlar. İskanımızı almış, sizi bekliyor. Tavanda çok güzel bir havuz ledimiz var. Ortada çok şık bir tane havuza konmuş. Baksanıza. Böyle tane tane boncuk boncuk gibi işlemişler dostlar. Çok şık görünüyor gerçekten. Gelelim şöyle. Ayrı mutfağımız var. Gayet büyük, gayet kullanışlı bir mutfak kesinlikle. Country malzemeden çok şık bir mutfak alanı hazırlanmış. Tezgah üstünde granit bir mermer çalışması yapılmış. Buradan hemen veranda alanına çıkıyorsunuz. Evyesiyle falan gayet şık görünüyor. Hatta şöyle tanıtacak olursam sizlere. Buzdolabının yan tarafına şöyle gösterecek olursam güzel bir dolap alanı hazırlanmış. Burada buzdolabımız, boy dolabı, fırın, mikrodalga. Altlara led konmuş dostlar. Bu da akşam görüntüyü çok güzel bir hale getiriyordur eminim. Burada bulaşık makinemiz, buraya da set üstü ocağımızın alanı hazırlanmış. Şuradan bakayım. Evet dostlar, gördüğünüz üzere şuradan girişini dışarıya vermişler. Yani filtreli değil. Siz isterseniz menfez takabilirsiniz. Size kalmış bir durum. Mutfak alanımız gayet büyük, gayet kullanışlı. Ortada havuz ledimiz, avizemiz vesaire hazırlanmış. Şöyle geldik. Bir de burada aşağıda bir W C'miz var. Burası adamı bir göster. Hilton lavabosu, gömme rezervuarı, aynası, maynası falan her şey takılmış. Yalnız, yalnız fiyatımız kesinlikle uygun dostlar. Fiyatımız kesinlikle uygun.
üç artı bir fiyatına, yani iki katlı villa fiyatına üç katlı bir villa, üç artı bir fiyatına dört artı bir villa dostlar. Bunlar avantajlar, bunlar detaylar kesinlikle yatırım için kesinlikle çok iyi. Burada iki adet yatak odamız var. Ben küçük odadan başlayayım sizlere hatta. Yani küçük de dediğim şöyle gördüğünüz üzere çift kişilik bir yatak takım var. Rahatlıkla sığıyor. Hemen karşı tarafta dolap alanı hazırlanmış. Yatak başı karşı hazırlanmış. Şöyle gösterecek olursam büyükçe bir dolap alanı hazırlanmış. Bir de burada küçük bir ebeveyn banyomuz var. Normalde ortak katta W C banyomuz yok dostlar. Yani ortak W C banyo olarak yok tabii ki. Burada iki adet odamız var. İkisinde de ebeveyn banyomuz mevcut. Bir de burada balkonumuz var. Yani küçük oda bu olsa artık büyük odayı siz düşünün dostlar. Bekleyin ve bekleyin, geliyor. Geliyor, geliyor. Evet. Geldik ana yatak odamıza. Değerli dostlar. Burada büyükçe bir yatak odası. İçerisinde giyinme dolabı, içerisinde ebeveyn banyosu, içerisinde balkonu mevcut. Sadece bu odaya ait bir alan. Kapınızı açtığınız gibi bütün bu e, yapılan her şey size ait oluyor. Yatak başı bu tarafa hazırlanmış. Buradan ön tarafa bakıyor değerli dostlar. Küçük bir balkonumuz var. Burada hatta sırasıyla buradan sana zahmet bir göster. İki tane odamız var. İkisinde de balkon mevcut dostlar. Tabii aşağıda büyükçe bir veranda alanımız var tabii ki. Baksanıza buradan normalde işte dolabıyla falan her şey ancak bu kadar yaparlar ama burada öyle bir durum yok. Şurası sadece yatak alanı dostlar. Bir de burada giyinme odamız var. Şöyle gösterecek olursam sırasıyla aynası, şifonyeri, mifonyeri her şey çok güzel bir şekilde hazırlanmış. Bir de içerisinde kocaman bir ebeveyn banyomuz var. Gerçekten ortak W C banyo kadar. Baksanıza kocaman bir duşakabin alanı, sürgülü fiskesi falan her şey takılmış. Buraya vitrin bir gömme rezervuarı, niş falan yapılmış dostlar. Hilton lavabosu falan gayet de şık görünüyor. Yalnız şu malzeme çok güzel olmuş. Ben şahsen bunu beğendim. Tavanda çok güzel bir havuz ledimiz var. Bütün odalara klima tesisatlarımız ve ısı pompası tesisatlarımız hazırlamış. Yavaş yavaş yukarı çıkalım. Şu detayları bir göstersene buraya. Gayet güzel İtalyan dekor kağıtlar tercih edilmiş. Şurayı biz de açamadık. Heh. Burada bir ortak W C banyomuz var. İki adet de büyük odamız var. Şu çarpmasın buranın ya. İlk, ilk odamızdan başlayalım. Şimdi burada çatı kısmı olduğu için böyle aşağı doğru meyilli dostlar. O yüzden buraya bir kuşluk yapmışlar. Yatak başını karşıya hazırlamışlar. Hatta şöyle gösterecek olursam internet, işte uydu sistemi vesaire tamamen buraya hazırlamışlar. Böyle aşağı doğru meyilli bir oda ama çok büyük bir oda dostlar. Gördüğünüz üzere çift kişilik bir yatak takımı falan rahatlıkla sığıyor. Sadece tavanı biraz aşağı doğru. Onu da kuşlukla güzel bir hale getirmişler kesinlikle. Bir de yine bizim burada ortak bir W C banyo alanımız var.
Gayet büyükçe bir duşakabin alanı şöyle gördüğünüz üzere rahatlıkla sığabiliyorum içine. Vitranın gömme rezervuarı Hilton lavabosu. Burhan bir de buraya göstermem lazım. Sana zahmet. Hatta ben çıkayım, sen iyice bir göster. Tam kapının arkasında çamaşır makinesinin alanı falan gelmiş. Hilton lavabosuyla falan çok şık görünüyor kesinlikle. Geçelim geçelim. Burhan bir gel. Sana zahmet kapıyı tut, çarpmasın. Ben şurayı kapatayım. Dostlar odaların altında laminat parke düzenlenmiş. Tavanda çok güzel yine bir ters tavanımız var. Bütün odalarımızda klima tesisatı, ısı pompası tesisatı. Yine burada da yatak başı karşıya, uydu sistemi falan da diğer tarafa hazırlanmış. Bir kapıyı tutsana çarpmasın. Rüzgar esiyor biraz. Umarım, umarım videomuza da yansımamıştır. Ve geldik teras alanımıza. Değerli dostlar gördüğünüz üzere üstü de kapanmış. Bu da size hazırlanmış. Bir de çoğu villada fark etmişsinizdir. Normalde böyle aşağı doğru meyil olunca buraya panjur sığmıyor. Ama burada adamlar öyle bir güzel mimari çizmişler ki panjuruna kadar her şey sığmış. Bir de ters tavanımızı falan yapmışlar. Zeminlerde seramiğimiz var. Ön tarafımızda hazine arazisi değerli dostlar. Didim'in villalar bölgesindeyiz. Denize bir kilometre mesafedeyiz. Marketlere vesaire yakın bir konumdayız. Dediğim gibi fiyatı yüksekti biraz. Şu an indi, biz indiği için hemen sizlere koştura koştura tanıttık. Başlıkta da belirttiğim gibi üç artı bir fiyatına dört artı bir villa sahibi olmak istiyorsanız bizimle hemen şu köşede bulunan numaradan iletişime geçebiliyorsunuz. Evet değerli dostlar, bu ve bunun gibi içerikler için bizi takipte kalın. Görüşmek üzere.